Merhaba arkadaşlar, ben Gazi bu sefer video çekiyoruz. Ayşe, Görkem var, Ecrin var, ben de varım. Bugün sizlerle birlikte şu arka tarafa gireceğiz. Bir de mahalleyi tanıtacağız. Tut kameraman. Sen bunu sana kameraman.
Tamam hadi gez bakalım.
Şimdi kameraman.
Hayır bu tarafı değil, bu tarafı.
Şurada araba geliyor.
Bu tarafı. Bu taraf değil, bu taraf.
Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz.
Şu kafana bir sor.
Biraz işte şeyler, Görkem var, manyak Görkem var. Bir de Ecrin var.
Ay abi manyak.
Akıllı
Ben akıl manyak.
Bir de bu arada bugün like atın, abone olun.
Manyak abi var.
Like atarsanız daha çok böyle mahalle tanıtım gelecek. Bir de arka tarafa ya sıçan sıçan şimdi sıçan
Manyak abi var, manyak abi.
Manyak sensin.
gelmesin yapacağız. Bir de Roblox çekeceğiz.
Sen Sen onun
Minecraft çekeceğiz. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Kulaklarım duymuyor.
Arkadaşlar bugün like atın, abone olun.
İkimizin kulaklığı durmuyor.
Saat kaç? Telefon nerede? Telefon nerede? Git telefona gel, saat kaç?
Şu anda saati buradan göremiyorum.
Oradan bakamıyorum.
Saat kaç?
Şu anda 23 yani 11.
Şu an mı?
Arkadaşlar köpeğe bakın.
Ananı satayım.
Arkadaşlar köpek çok büyük.
Lan arkadaşlar gördünüz mü? Wow, wow. Durun.
Şu anda arkadaşlar saat şu anda arkadaşlar 11'e 2 geçiyor.
Ne yapıyor? Arkadaşlar siz de bu like atın, abone olun. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kaç tane köpek var?
Arkadaşlar şu anda saat 11'e 2 geçiyor.
Kediler yiyecek şimdi Allah aşkına.
<laughs>
Tamam şuraya gel. Kameraman gel.
Hayır bu tarafa doğru.
Neden beni çek? Öyle düşürürsün.
Tamam sen nereye?
İki elini tut şöyle. Evet öyle. Gel kameraman.
Hayır öbür tarafa doğru. Şu taraf.
Tamam gel. Hayır. Bu tarafa doğru gelecek. Gel.
Ben oraya gitmeyeceğim.
Gel gel. Korkuyorum yoksa beni.
Ya korkmaktan değil oraya.
O zaman gel. Gel gel.
Hayır. Hayır.
O da sen korkuyorsun. Oğlum gelsene, utanıyorum.
Korkak gerizekalı.
Oturmam yok. Otur.
Sensin gerizekalı.
Utanıyor mu? Gel hadi. Hadi.
Oğlum gel.
Ya tamam be. Köpekler çıktı köpeklere. Bu ne lan? Ayşe kavga edecekler gibi.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Kavga edecekler gibi.
Ya kafanı çek. <laughs>
Ya.
Öyle arkadaşlar.
Git git.
Şimdi GAZİ EFE videomuza devam ettiriyor.
Şimdi gelin arkadaşlar. Şimdi arka tarafa gireceğiz. Şimdi biraz daha gece olsun yani. Şurada işte. Şurada. Arkadaşlar dün gece buraya top kaçırdık, oynuyorduk, top kaçırdık Ayşe'yle. Adam beni bir dövdü mü? Hem görmeliydiniz. İşte burada çok var. Bakayım çok. He?
Heh?
Bakayım çok. İçeri gireyim. Bak ya. Gel gel.
Aksa gel, siz görmeyin. İşte bunun deli kapalı bak. Ananı yaklaşıyor.
Küfür etme.
Gel, gel, gel sen arkana. Sen bizi çeksene. Kameraman bizi çek. Gördüm arkana bizi çeksene bizi. Kameraman bizi çek. Babaanne. Oğlum gelsene lan.
Ecrin çekil.
Ecrin beni kum attı. Gel. Tamam hadi barıştık.
Bu tarafa doğru.
Ah.
Ben de binebilir miyim?
Ben bunu süremem. Adamı gelin arkadaşlar, bunu boş ver, keltoş kapalı.
Ben bunu süremem dedi. <laughs>
Arkadaşlar buraya şey yaparsak elimiz şey oluyor. Elleyeyim mi ya?
Kaşınıyoruz arkadaşlar.
Bu ne oluyor? Gel, gel çocuklar şunları okusun bir.
Kertus kafalı, kafalı da kafalı, kertus kafalı. İki tane kafalı.
Dikkat, ölüm tehlikesi. Elif.
İki tane kafana bak da saçın gitmesin evlat.
Elektrik panoları.
Elektrik pano. Açı. Ya bismillah.
Burada Ecrin var. Burada GAZİ EFE. Burada da Keltoş Görkem.
Gel.
Öbür tarafa doğru.
Burada Ece. Akşam. Ay burada ne var?
Böcekler var, seni yiyecek.
Kaç.
<laughs>
Kaç kaç. Ben böceklerden çok kaçarım. Kaç kameraya.
Ben böcekten hiç korkmam, sıçandan korkmadım.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Devam devam.
Abi kafayı yedin mi
Ben
Şurayı tanıtsana, yeni evimiz olacak diye.
sen? Abi kafayı yedin mi sen?
He?
GAZİ EFE şurayı tanıtsana, yeni evimiz olacak diye. Ya yapma. Ya bak yapma.
Yapma.
Evet arkadaşlar, şu anda şeyle oynuyor.
Gel gel.
Gel. Hadi gidelim. Videoya devam.
Şimdi arkadaşlar şurada evimiz yapılacak.
Yeni evleri. 3 katlı.
Bizim evimiz üç katlı.
Benim evimiz yapacak çünkü neden? Çünkü burası bir mahalle olduğu için.
Ya.
Ev yapacak.
Bunların hepsi deli.
<laughs>
Sen bilen delisin kamera.
Ya ne diyorsun lan? <laughs>
Allah
Arkadaşlar arkamızda keltoş kafalıyı bıraktık. Çok üzüldü.
Abi neden ne diyorsun lan?
Gel gel.
En çok deli bu.
Neyse arkadaşlar.
Bu en çok ekipte bu deli bak. Bu deli.
<laughs> Deli.
Bu.
<laughs> Arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar saat kaç şimdi?
Şimdi saat 12'ye 6 geçiyor.
Daha gece uzun, daha aktar bir gece daha. Aslında bu video uzun olacak, size bu like atın. Şimdi biz arka tarafa girdiğimiz zaman sessiz olacağız, tamam mı? Gel. Arabası kal.
Ayaklarım kaldı.
Şurada birisinin arabası var. Gel. Oğlum ışık yandı lan.
Ya orası şuradaki.
Vallahi billahi ışık yandı abi.
Ya şunun ışığı, şunun ışığı.
Abi burası yandı, burası.
Yansıyor, yansıyor. Oğlum motorun ışığı ya.
Ha bu.
Bak motor var orada. Tam işte motor.
Arkadaşlar vallahi billahi.
Arkadaşlar buralar boş yerler olduğu için buralara geçiyoruz. Hadi bakalım.
Evet ama burası dolu. Vallahi biz burayı terlik. Ben bir de terlik fırlatmacı oynuyorduk.
<laughs>
Bir de uçurduk daha oraya gitti. Sağ olsun ama dövmediler bize. Şu adam deli, şu evdeki adam deli.
Gel gel. Kameraman gel.
Artık şuraya gidelim. Baktım baktım.
Daha gece uzun.
Ben şu camlardan.
Sonra arkadaşlar. Hadi. Bakayım kameramana dokunma, tablet var. Gel kameraman gel onları.
Oo!
Bunlar deli kameraman.
Arkadaşlar.
Kameraman bunlar deli deli. Arkadaşlar gelin. Bunlar deli gerçekten. Bunlar boş verin. Bu arada arkadaşlar Muzo da video çekecek. Görkem de video çekecek. Onları da izlemeyi unutmayın. Bilmiyorum ne olacak istiyorum ama daha değil büyüyünce biraz. Gel, ben zaten video çekmeye çok alıştım. Burada şimdi maç oynayacaktık. Ne ara araba koyuldu buraya Allah aşkına.
Tam arkadaşlar 4 tane araba var.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 tane Oha ya biz burada maç oynayacağız.
Araba var ya.
Var ya parasını ödeyecek.
Arkadaşlar cam açık bu arada.
He?
Cam açık arkadaşlar bakın. Şu arkası bak burası.
Kaçın kaçın.
Gerizekalılar.
Kaçın
Kaç kaç. Cama vuruyorlar.
Yapma ya. Geri geliyor. Kaldırım çık.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Sadece bu bir şakaydı, eşek şakası.
Eşek şakası.
Bro mamut.
Aslı bugün size bunlar arabayı elini içeri sokacağım.
<laughs> Arkadaşlar.
Adam falan var mıdır?
Vardır boş boş. Arkadaşlar.
O zaman neden cam açık?
Arkadaşlar GAZİ EFE <laughs> arabanın kaçacak.
Gel
Arkadaşlar çok korkuyorum.
<laughs> Arkadaşlar 80.000 like gelirse
Durun durun şimdi korkmayın. Arka tarafa girdiği zaman korkacak.
Arkadaşlar 80.000 like gelirse <laughs> arabanın içine katıyoruz.
Hayır.
<laughs> Evet 80.000 like.
Evet.
Bir gün içinde 80 bin like gelirse Ecrin'i bu arabanın içine katıyoruz.
Hayır arkadaşlar sakın. Sakın.
Like atın arkadaşlar, like atın.
Beğeni butonunu çökertin.
Sen demin bu arabanın içine atıyorsun.
Ama 80 bin like gelmezse.
Hem de bir gün içinde bence 80 bin like gelmez.
5 bin like gelirse Görkem'i kel ettireceğiz.
<laughs>
Burada Gelirse Görkem'i kel ettireceğiz.
Arkadaşlar. Aa bebek Görkem'in.
Ya.
Aa,
<laughs>
Bak anneme sor.
Arkadaşlar
Anneme de diyor.
Ayşe gel. Kameraman gel.
Ya.
Arkadaşlar tablet düşecek. Gel. Arkadaşlar like atın, adamı abone olun. Arkadaşlar şu karı gördünüz mü?
Zaten abone olmayı unutmayın. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.
Gel kameraman gel. Bunlar deli, bunlara bak. Git lan peşime.
Şunu bak.
Arkadaşlar birazcık ciddi olun burada.
Ecrin şunu fare sandım.
Size çapı geçerim. Çapı geçerim.
Şunu fare sandım bak. Ya annem söyle.
Annemin değil.
Ayrıl ayrıl.
Arkadaşlar. O neydi lan? Gördünüz mü siz de?
Hayır.
Bakın bakın. Gördün mü?
Arkadaşlar bir şey görünmüyor.
Bak bak oraya bak. Arkadaşlar. Gördün mü? O neydi lan?
Oğlum çok şey lan.
Arkadaşlar size görünmüyor lan.
Arkadaşlar burada çöplük var. Ay çok pis çok pis kokuyor.
Ne yazıyor burada gel. Ödemiş Belediyesi bu evden atıklar içinde. Ama bu ne? G meta 01.
Ay arkadaşlar yanında 2 dakika durduğumuz zaman çok pis kokuyor. Burada da numaraları var. 0212 689 89 10. Arkadaşlar GAZİ EFE içine baktı ve sıçıyordu.
Bir şey gördünüz mü acaba?
Kusacağım kusacağım kaçın. Burada köpek falan vardı.
Kardeş.
<laughs>
Arkadaşlar bunlar gel gel beni çek, beni onlar çıktı da.
Allah be. <laughs>
Ne? Şimdi bak şu adam görmeyecek. Arkadaş çek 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 şuraya çek şuraya. Şimdi oraya köpek yatıyor arkadaşlar.
Dur.
Köpek! Köpek!
<laughs>
Bak yapma tabletim düşer.
Evet arkadaşlar şu anda bulanık görüyor. Bak tam da şuradaki siyah...
Bak.
Ya yapma.
Bakın arkadaşlar şuraya çek kamera. Tamam
Arkadaşlar orada siyah bir şey var. O da köpek.
arkadaşlar şuradan girdiği zaman dümdüz gittiği zaman şuradan o deliler yaşıyorsun. Oraya gitmeyin. Ben takımdan
<laughs>
arkadaşlar oraya gitmeyin. Oradan dümdüz gittiği zaman deliler yaşıyor, romanlar. Tamam. Size bu like atın, abone olun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Görkem videolarda şu anda saat 12'ye 13 geç.
Şimdi saat kaç? Saat kaç?
11'e 13 geç. 12 11'e 13 geçiyor.
Beni kafa oraya gitti.
11 13 11 13.
Tamam gel. Arka tarafı biraz daha tarafı olsa arka tarafa gideceğiz. Gel kameraman gel. Gel. Sakın korkmayın arkadaşlar, çok karanlık. Gel. Bu ne lan? Arkadaşlar su gördünüz mü? Burası ne? Arkadaşlar bunu çok like gelecek eminim. Yani bu videoyu, gel. Bu videoyu izlemesini istiyorsanız Özlem Dizel yazın. Özlem Dizel yazın, videolarımız çıkıyor. İşte Özlem Dizel yazın, videolarımız çıkıyor. Onu izlemeyi unutmayın. Muzo'yla Görkem'le video çekiyoruz Roblox. En çok Muzo'yla çekiyoruz Roblox.
Ben de çekiyorum yani.
Şimdi yaşlı.
Ben de buradayım. Elim de burada.
Yaşlı nene yaşlı.
Yaşlı ne?
Gel. Gel kamera.
Buralarda işte.
Arkadaşlar bence fazla ileri gitmeyelim çünkü ben şuralarda eskiden yılan görmüştüm.
Babaannem bize kıza. Şimdi şu köşede hani bir adam bir çocuk çalmışlar diye. O zaman kaçalım diye.
Arkadaşlar koş.
Biraz da çizgiye geçmeyiz. Şunu yakalayın bakın. Ya.
Arkadaşlar Görkem'in kafasına bir kere vuracağız.
Size çinlerim.
<laughs> Kameraman da vursun.
Gel. Amına çocuktu.
Gel.
Gel gel gel. Bunlar deli.
<laughs>
Gel kamera. Ece burada like işte.
Like atın arkadaşlar.
Araba gel kenara.
Bir de kalp atın.
Arkadaşlar şimdi nasıl oynayacağım bak. Dıs dıs da dıs dıs da dıs. Bana bak bunlar delidir. Bunlar romandır. Ay kamera sen kaçma çünkü. Sen elini tablet. Çekelim tutma düşer.
Ya şuraya kadar gidelim.
Ben onu
Hayır o abi.
Arkadaşlar orada çocuk çalınmış, saçmalamayın.
Arkadaşlar bir de şurada.
<laughs> Esin.
Buraya gireceğim bir de. Seni çok pardon. Gel gel kamera bak.
<laughs>
Ya burada kaç tane araba geçiyor abi?
Arkadaşlar bir tane daha araba geçiyor.
Abi araba geldi. Gelmiyor.
Arkadaşlar şurasında ya. Buraya girsem mi kamera bak.
Vallahi girmeyelim çünkü yılan değil de köpekler giriyor oraya.
Girme yılan vardı.
Vallahi oraya yuva yaptılar. Bir gün sıçacaklar bir şeyler edecek.
Aynen ya.
Arkadaşlar bizim evin girişi hiç güzel değil ya. Çiçekler falan şey var. Ben çiçekleri hiç sevmem.
Ama burayı biçerler bence ya, biçerler.
Arkadaşlar ben çiçekleri hiç sevmem. Gülleri çok severim. Gel kamerama.
Anne bana hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> Vurdun.
Gel.
Memimi göster.
Kameraman burada başka bir şey var mıdır?
Oh my god lan.
Gel. Burada başka bir şey var mıdır kameraman?
Arkadaşlar şöyle bir göstermeye çalışsak desek yani simsiyah.
Vallahi bak. Bak. Bir de sokar. Gel.
Şimdi nereye gidelim?
Bip bip bip. Bak bir de. Ben bisiklete binme. Bir yere çarpacaksın. Bak. Eğer bir yere çarparsan bisikletimi kırar mı? Ha tamam bu gidiyor. Sahibine sorsak. Abi burayı park etmeyelim desek mi?
Yok abi, öyle bir şey olmaz ki.
Sen nesin sorayım mı?
Yok yok olmaz öyle bir şey.
He? Biz video çekelim. Gel kamerama.
11. Ha. 11'e 16 geç. O 12.
Tamam o zaman arka tarafa gideceğiz. Gelin video çok uzun olacak. Gelin. Görkem gel arka tarafa gidiyoruz. Tamam.
Aptal gelmesin gerizekalı.
Tabletimi düşürme sakın ha.
Tutuyorum ben.
Avrupa.
Gerizekalı dolaşıp bisikletten duruyor.
Gel gel.
Gözü gerizekalı ya.
Aptal aptal. Arkadaşlar bunlar deli.
Gel.
GAZİ EFE gelsene be.
Işık nerede ışık?
GAZİ EFE gel be. Gel gel.
Anne ışık.
Siz durun. Bunları gördük diye şaka yapalım mı?
Ha?
Gider misin?
Tamam tamam. Oldu, anladım ben.
Yapalım mı?
Gelin gelin. Ben de ışık tutayım, getir.
Hayır sen bak.
Şimdi arkadaşlar ben tablet
Sen kırarsın.
Kırmam mı?
Sen önden git.
şu anda görünüyor arkadaşlar.
Görünüyor mu?
Evet.
Tamam gel. Sakin sakin sakin. Aynı böyle tut bak. Aynı böyle.
Görünüyor şu anda.
Tamam. Vallahi burası ne? Buradan gel geç.
Ben bir iki üç deyince
Bayacağım. Işık tutanlar, kamera tutanlar öne geçsin. İşte burası ne Allah aşkına ya.
Arkadaşlar çok karmaşık. Şu anda girdik ama hiçbir şey görünmüyor. Çünkü fenerci kaçıyor.
<laughs> Nerede kaçıyor Allah aşkına? Bu kadar korkak insan görmedim ben ya.
Ben de.
<laughs>
Adam işte hep korkak arkadaşlar.
Aa yine geldi.
Adanalar korkak değil.
Oğlum.
He.
Lan.
He. Biz arkadaşlar bala bala.
<laughs> Ya yapma kamera.
Oğlum yürüsene. Yürü. Bak çok güzel şey var.
GAZİ EFE verir misin?
Hayır, GAZİ EFE tutamaz.
Ha tutuyorum sıkı sıkı. Tamam.
Bak o bana tabletini emanet etti ve ben onu sıkı sıkı tutuyorum.
Evet. Arkadaşlar hep emanet edilir. Gözüm tutma.
Gel. Ben tutacağım.
İkimiz tutalım.
Şu anda görünüyor. Ben böyle yukarıdan tutuyorum.
Tamam sıkı sıkı. Söyledim emzim seni.
Ecrin sen söylemiş. <laughs>
Ev tutuyor mu? Ev görünüyor.
Şu anda görünmüyor.
Kapı açsın.
Oğlum sen de kapattık. Bu kadar korkak insan. Kameraman buraya.
Arkadaşlar keltoş Görkem burada.
Işıkçı buraya gel.
Görkem sen korkuyor musun?
Ya buraya gel.
Yok.
O da ışığı bana ver.
Aferin sana.
Işığı bana ver. O da yürü gel.
Önce kahveyi görmeyeceğim.
Arkadaşlar hep
Arkadaşlar biz buraya yarın arkadaşlarımızı toplayıp geleceğiz.
sınıfça gelelim bence buraya.
Arkadaşlar aynen çok merak ediyoruz ve ışıklarla geleceğiz, fenerlerle geleceğiz.
Şu ev için bir gün gireceğiz.
Evet.
Bak hemen yaptım sonra hemen kalkacağım.
İyi tamam hadi gidelim. Yürü. Yürü korkmuyorum.
Ne zaman sınıfçı? Ben arkadaşlarımı çağırayım mı?
Bence çağıralım ya.
Şimdi değil ama ya. Herkes yapmıştır. Benim arkadaşlarım erken yatıyor.
Yarın yarın. Yarın.
Ha? Yarın geç çağır. Ya tutma bir ya.
<laughs>
Ya bu sefer tutarsa annem söyler. Gel.
Arkadaşlar videomuz daha devam ediyor.
Şimdi bitecek video. Kameraman gelin şuraya ya. O burada ne var?
Nasıl iş?
Çok gece oldu.
Zaten kapı açıktı da. Telefonu kap gel, telefonu kap gel.
Ekmek. Ya ya ya.
Koş koş.
Hayır.
Gel Zeynep koş.
Ya hayır. Gel gel. Şunu tut ışığı. Gidiyoruz hadi.
<laughs>
İç o suyunu iç bir. Telefondan anlatıyorsun. Telefonu öteye çek. Arkadaşlar bu videoyu like atın, abone olun ya.
Bu kadar arkadaşlarımızdan bağırarak, işkence çekilerek yani videoyu çekiyor GAZİ EFE.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Işıkçı. Gel sen önden git.
Fenerci.
Gel. Gel sen ortadan gideceksin.
<laughs>
Kamera o önden gidecek.
Ben en arkadan gidiyorum çünkü böyle çekiyorum.
Tamam. Sen önden gideceksin.
Gazi Efe.
Ben de önden gideyim. Hepimiz önden gidelim. Görkem sen gelmiyor musun?
Korkak korkak.
Sen yürü git. Yürü gel.
Arkadaşlar görünmüyor şu anda. Sadece şu an
Işığı tutsana oğlum şuraya. Düzgün tut.
görünmüyor.
Gel ikimiz tutalım. Buradan ben tutayım, buradan sen gel.
Birazcık şu tarafa doğru tut.
Geldim.
Ha?
Abi geldim.
Görkem de geldi. Arkadaşlar burası görünmüyor gerçekten.
Ama sabahleyin
Elim kastı.
<laughs> Fener.
Burası şu an gelebilir. Kaç bu arada? Çok gece oldu ama. Gel.
Arkadaşlar yarın arkamız, yarın sabah geleceğiz ve akşam da gireceğiz.
Yarın arkadaşlar. Evet. Evet.
Sabah ve akşam ikimiz de gireceğiz ve yanımızda yine Keltoş Görkem olacak.
Evet. Keltoş babalı toş. Sen keltoş.
Video bitişini yap hadi. GAZİ EFE video bit.
Bir kere şimdi video kapatacağız dur. Bir kere ben bisikletim bir artistlik taşıyacağım.
Arkadaşlar karpuz yiyelim.
Tamam geleceğiz, video kapatacağız dur daha değil. Gel. Gel. Siz gidin koyun. Biz geliyoruz kameraya.
Ben
Frenlerim ne olmuş benim Allah aşkına dolamış.
Bana da karpuz bırakın abi.
Gel kamerama.
Beni açlık bırakın. Beni açlık bırakın.
Gel kamerama. Gel. Dur dur. Ben sürüklemeyin. Bakın şimdi bir tane kamera.
Ben şimdi burada bekliyorum.
Gel şöyle dur şurada.
Sen drift at gel hadi.
Gel. Dur. Bekle.
Ben de bekliyorum.
Kapat.